İki deliyi aynı odaya koyarsan ya duvar yıkılır ya tavan delinir. Sizinki de o hesap.
Neslihan, Neslihan Hanım. Neslihan.
Ne duruyorsunuz? Bir şey yapsanıza. Koş. Koş bir şey yap. Altay bırak şu adamı.
Tabii ki seve seve.
Hayır, hayır Altay öyle değil.
Öyle demedi, öyle demedi.
Ha? Ne verdiler de sana bayrağını satacak kadar gözün döndü. Konuş. Konuş.
Neslihan Hanım, Neslihan Hanım. Sakin olun, değmez.
Devlet. Lan sen benim devletimin adını nasıl ağzına alırsın lan? Senin ağzını öyle bir kırarım ki bundan sonraki ömrünü lapa yiyerek geçirirsin, anladın mı? Anladın mı?
Burada arkadaşlar vardı da. Antrenman yaptık biraz.
Sen buraya gel, ben senin kafanı koparacağım.
Hayatımda duyduğum en romantik söz.
Şeytan diyor ki girdiğin delikten bul. Ağzını yüzünü kır. Buyur.
Buyur. Buyur ne ya? Aç şu kapıyı, kocan geldi.
Giremezsin.
Ne oluyor burada? Vallahi ben de anlamadım. Şunun ayağı kaydı düştü. Diğeri de ona tutundu düştü. Şu da kovaya çarptı. Bunlar da birbirine çarptı düştü. <laughs>